Selamünaleyküm. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bunu yeni yaptık. Osmaniye'den Emin, Emin Baba kardeşimize hayırlı olsun. Kendisi Irak'ta asker. Ben bu şekilde motor istiyorum abi, böyle ufacık dedi. Biz de böyle yaptık. Şimdi burada ne anlatacağız? Kasnak yapımı nasıl olur? Yapılmış olaraktan, gösterim olaraktan. Bir de kaliteli kartel blok, Euro kartel nasıl olur? Bunu anlatacağız. İlk önce şöyle bakalım bir. Elimize geldiği kadar. Ben her zaman söylerim. Müşterim nasıl isterse ben ona göre yaparım diye. Abi daha ufaltabilir miyiz dedi. Ufaltırız da dedim. O zaman egzozlar yere değer. Egzoz somunlarını oradan, silindirin orada kırma yapabilir diyerekten. Ancak bu kadar düşüyor. Daha fazla düşürme zaten gerek yok. Şimdi ilk önce şuradan başlayalım. Bakın arkadaşlar. Ee, şey kayış ölçüsü nasıl olur? İlk önce şunu söyleyeyim. Bunun numarası önemli değil. Motorun yayı önemlidir. Sert olması lazım biraz. Çok yumuşak olmaz zaten. Bir de ikinci bir şey. Şu kayışı şöyle taktığınız zamanlarda bak en fazla bir ve iki santim geri gelecek. Normal sıkılıkta olacak. Çok sıkı olmaz. Çok salık olmaz. Bakın bir daha gösteriyorum. Motora bakın. İşte bu kadar. Bu böyle olmak zorundadır. Rahat olmak zorundadır. Sıkı olmaz. Çok dar olmaz. Çok gevşek o da olmaz. Heh. Şimdi normalde kasnağı yaptınız, taktınız. Şurada, şurada var ya, şurada çok böyle bir yarım milim, bir milim boşluk olması lazım. Bu yağ boşluğudur. Artı. Gelelim şuraya. Şimdi arkadaşlar şu düz bir borudur. Şimdi şu düz bir borudur. Tamam mı? Ee, normalde bunun içerisine krank yan bilyası, Moblet'in krank yan bilyası. Onun içinde on altıdır biliyorsunuz. Kasnak bile on altı milimdir zaten. Bunu da biliyorsunuz. Yani ee, bir buraya billa, bir de şuraya billa. Ortası boş kalacak. Billayı şuradan şuraya doğru işlenip içinde set kalacak. O orada kalacak. Bu tarafa doğru gelmeyecek. Bu da aynısı böyle olacak. Peki bunu nasıl bağlarız buraya gerisin geri? <clears throat> Affedersiniz. Ee, aynı şekilde buraya flanş. Bu flanşın da içi aynı e, krank billasının e, dış çapı kadar bir milim falan kadar böyle alınır. Bu boru bu flanşa oturur. Dileyen böyle kaynaklı yapar. Şey böyle bir e, vidalı yapar. Dileyen de buralardan üç tane kaynak yapabilir. Bu kasnağı sabitlemek için şu flanşı. Bu şekilde. Gelelim şuraya.
Kasnak dişlisi. İsteyen on bir, on üç, on beş, on sekiz ne istiyorsa, nasıl istiyorsa. He, aynı şekilde kasnak dişlisinin arka tarafından, kalın dişli tarafından e, taktığımız krank yan billasının dış ölçüsü kadar e, bir, bir milim falan aynı şekilde alınır. Bu borunun içine oturtulur. Bunlar kaynatmadan önce üstüne güzelce kaliteli gres ayarlanan, erimeyen gres ayarlanan yağ alınır. Takarsın. Bu evladiyelik olur. Hiçbir zaman için hani normalde şu e, bunların önünde şu masura bilye olur ya, mobiletlerin kendi orijinal kasnak bilyası olur ya, onun gibi ısınıp da sarmaz. Motorun akıntısını hafifletmez. Çok rahat olmak zorundadır. Yani e, şu şuradan kırar ama bu buradan bozulmaz. Mümkün değil yağını eksik etmediğin sürece. Düzgün bir yağla yağlamadığın sürece. Düzgün bir yağla yağlarsan hiçbir sıkıntı olmaz. Ondan sonra böyle çevirirsin tam da böyle e, kaslar ölçüsünü böyle kayışın ölçüsünü tam böyle böyle ok gibi ayarlarsın. Ondan sonra hiçbir sıkıntı olmaz. Artı bakın. Bu böyle olmak zorunda. Ne kadar rahatlık, ne kadar akıntı motor için o kadar iyi olur. Ayrıca gelelim şimdi şuraya. Şu kasdan tekrar, kayış tekrar takalım. Bakın takıyorum. Hiçbir ileri geri. Bak ok gibi durur. Tam şu şekilde. Bakın görüyorsunuz. Ee, benim bu yaptığım açıklamalardan bir sürü motor yapıp da çalıştırıp bilenler var. Yorumlarda okuyorum. Ee, elimden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyorum. Durum bu. Artı. Gelelim Euro kartele. Bakın arkadaşlar. Şu Euro kartel. Bu Euro kartel bazı önceki videomda anlattığım gibi kumda döküm değildir. Kum döküm blok hiçbir zaman için iyi olmaz. Bunu ilk çıkaranlar İtalyanlardır. Eğer kaliteli olacak olsaydı madene her ne koyarsan koy. Yok B M W'nin bloğunu koyduk. Yok Mercedes'in e, alüminyum kanadını koyduk. Bilmem nesini koyduk. Bunlar önemli değil. Önemli olan bunu basıp da presle basa basa sıkıştırmaktır. Bilirsiniz dövme e, çelik ne demek? İçindeki herhangi bir kabarcık varsa, herhangi bir boşluk varsa onları almak demektir. Dediğim gibi olmuş olsaydı, kum döküm iyi olmuş olsaydı, e, bunu İtalyanlar da zaten kum dökümünü yapardı ve daha az maliyet tutar. Pres döküm her zaman için kalitedir. Bakın zaten kendini belli eder. Bakın. Pres döküm yani kokil kalıp derler buna. Yani kalıpçılar, yani dökümcüler öyle söylüyor. Kokil kalıp derler. Kokil. Böyle düzgün adam gibi de krank şişe, ara topuz yaparsan balanssız bu motorun evladıyla gider. Bir suikasta yürümediği sürece. Durum bu. Bu arkadaşımız biraz sürat istiyorum dedi. Ben bunları komple iptal ettim. Motor gazda kesince böyle boğulama yapar. Garanti saymaz motor. Ufak tefek ayarlarını yaptık. Karbüratörün arkası kapalı süzgeçle. Bu şekilde. Gaz sistemleri böyle zaten.
Bu platinli benim bildiğim şu var. Kaliteli iç bobin, düzgün bir platin, ee, iyi güzel bir ceyran tarafı, platin tarafı olursa ve güzel kaliteli bir dış bobin. Bu Ducati. İlk çıkan İtalyanların ateşlenen bobini bu. Bunun şuralarında Ducati ve numara yazar. Kaliteli güzel iki tane arkasıyla bir Vakum X F. Bunları güzelce sağlam bağla. İyi bir avans ayar yap, iyi bir platin ayar yap. Motor gitmem demez. Elektronik ateşleme on basar. Ben bunu bilir, bunu söylerim. Peki bir de bunun sesini dinleyelim olmazsa bir. Yani arkadaşlar, Ali Veli Ahmet Mehmet elektronik yapsın, başka türlü yapsın, dökme blok yapsın. Kalite dersen benim söylediğime inanın, pişman olmazsınız. otuz yılın tecrübesi olarak konuşuyorum. Beni seven sever, sevmeyen sevmez. Ee, ama çok yorumlarda bunu görüyorum. Abi senin tavsiyelerinle biz motor yaptık. Çok şükür. Sizden Allah razı olsun. Kullanıyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok diyenler var. Allah iyi olan herkese gönlüne göre versin inşallah. Videonun bir yerinde şöyle parmakla gösteriyorum ya, motor bir gelip gidiyor. Buna tek vites derler. Kimisi üç dört tane vites yapar. Bana göre onlar sağlıklı değildir. Peki onlar nasıl olacak? O nasıl oluyor? Debriyajını sökersin. Kaliteli sıfır bir Beldea, Beldeyama veya M B K. Şu oynar paletten. Şunun çitlere göre bir milimden bir yirmi falan alırsın. Şu düz tarafını, şu, şu ön tarafından alırsın bakın şuradan. Ha, teklerde e, bir milimden az daha yirmi daha düşük olur. Bu motor ondan sonra gelip gittiği zaman, gaz verip de geri geldiği zamanlarda otomatikman vitese geçer düşer. Sakın üç dört tane iki üç tane vites yapmayın. Bu iyi değildir. Durum bu. Elimden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyorum.
Yaptığım işleri de sergiliyorum. <clears throat> Beğendirebiliyorsam ve beni seyrediyorsanız çok teşekkür ediyorum destek için. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. İşiniz gücünüz rast gelsin. Attığınız taş her zaman ileri gitsin. Ustam Güven. Durmak yok, çalışmaya devam inşallah.